Evet arkadaşlar, şu an size PM'i gösteriyoruz. PM'in birinci ek parçası. İçinden çıkan pim ve şamandıra. İkinci ek parça. Ek parçanın arka tarafına gelen parçaları söyleyeyim size. Bakır bir şamandıra daha var. Dolu ama. Faturalı kısım içe bakıyor. Düz taraf dışa bakıyor. Ondan sonrasında kestamitten bir tane pul yapmışlar. Arkasında bir tane daha pul var, metal. Onun üstüne membran var bir tane. Balon membran. Bu bunun dışına geçiyor. Bunları monte ettikten sonra. Ondan sonra o membran şu parçayla kaplinle sıkıştırılıyor. Dış gövde. Akabinde yay var. Sonra polimit pul var. Sonra somunu var. En sonunda dip kapağı var. Burada o-ringi var. Tamir edilebilir aslında. Bir tanesini denemek lazım ara elemanlarını alıp da. Sistem basit.